Salonumuzda diğer misafirlerimizle aramızda iki koltuk boşluk bırakacağız. Salonumuzda film başlamak üzeredir. Değerli misafirlerimiz, salonlarımız.
Evet, uzun bir süre, evet dediğiniz gibi kapılarımızı kapatmak durumunda kalmıştık. İçişleri Bakanlığı bir Temmuz itibariyle Türkiye'deki sinemaları açtı ancak biz yarın kapılarımızı açıyoruz. Bu süreçte çok büyük önlemler aldık. Sağlık Bakanlığı ve Kültür Bakanlığı'nın yayınladığı tüm kılavuzlara e, uyuyoruz. E, fuaye alanlarından girdiğiniz anda göreceğiniz zaten yazılı ve işitsel e, duyurularımızla sürekli misafirlerimizi e, bu konularda e, neler yapmaları gerekiyor, nasıl davranmaları gerekiyor bir sinemaya girdiklerinde e, kendilerine gösteriyor olacağız. E, tabii ki en büyük bizim için önemli olan şey hijyen. E, bunun için çok büyük bir önlem aldık. E, nano gümüş iyon teknolojisiyle her yerleri temizledik. E, fuaye, tuvalet, büfe ve salonlarımızı ve daha önceden farklı olarak seanslarımızı otuz dakika arayla yapacağız. Bu otuz dakikada da her salonda yeterli bir şekilde hijyen temizliği yapılmış olacak. E, misafirlerimizi de mümkün olduğu kadar on on beş dakika önce çağıracağız seanslardan önce. Çünkü giriş ve çıkışların e, birbirleriyle karşılaşmaması için kişilerin bu önlemleri almak istiyoruz. Mümkün olduğu kadar da lokasyonlarımızda birçok yerimizde giriş ve çıkış kapılarımız ayrı kapılar ve bu şekilde devam edeceğiz. Ve her yerde el dezenfektanlarımız var. E, görülebilir her yerde. E, her salon kapasitemiz ne olursa olsun yüzde altmışını misafir kabul edebiliyoruz. Ve her salonumuzun girişinde bu salona ne kadar misafir kabul edebileceğimiz orada yazıyor.
E, zor bir dönem geçirdik açıkçası. Uzun bir süre kapalı kaldık ve sektör çok ciddi bir kayıp yaşadı. E, biz de bunun bilincinde olarak bu kapalı olduğumuz süreçte e, bütün paydaşlarımızla görüştük.
Hı hı.
E, dağıtım şirketleri, yapım şirketleriyle sürekli iç içeydik ve gelecekte açtığımızda nasıl bir yol izleyelim, e, sektörü nasıl hareketlendirelim diye. Bu bizim için çok faydalıydı. Ayrıca da tabii ki ofisimizde de kendi içimizdeki eksiklerimizi, teknoloji eksiklerimizi yaptık. Eğitimlerimizi tamamladık ve şu an sevindirici olan da şu, zaten vizyon tarihi ertelenen filmlerimiz vardı. E, onları şu an vizyon takvimine alıyoruz ve yavaş yavaş e, duyuyoruz ki zaten haberlerden, biz de görüşüyoruz ki e, sete girmeye başladı filmler ve son çeyrekte ben çok daha iyi olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet, yani.
Üst üste evet çok ciddi sinema sektörü darbe aldı. Hem sinema yasası geldi, arkasından pandemi dönemi geçirdik. Ama bunların hepsi bize birer ders.
Hı hı.
E, bundan sonraki süreçte e, tamamıyla tüm sektörlerde ne uygulanıyorsa, bakanlığımız ne uyguluyorsa bunlara tek tek dikkat edeceğiz. Ve e, en önemli şey content, yani içerik olması gerekiyor e, sinemaya gelinmesi için. E, bunları birçok defalarca başka salgınlarda yaşadık. Mesela MERS salgınında yaşadık ve biliyoruz ki iyi bir içerik olduğunda misafirlerimiz geliyor.
Hı hı.
Orada Jurassic World e, o zaman vizyona girmişti ve kuyruklar oluşmuştu. Biz de bunun bilinciyle e, bütün ekosistemdeki e, birlikte çalıştığımız e, kişilerle görüşüyoruz ve uzun vadede e, çok daha sağlıklı e, ve e, sürdürülebilir bir sinema e, sektörü olacak diye düşünüyorum.
Evet. Yüz
E, şu an biz yüzde doksan yüzde doksanını açıyoruz lokasyonlarımızın. bir Eylül'de de yüzde yüzünü tamamlamış durumdayız. E, şu an Ağustos vizyon takvime baktığımda on tane yerli, yirmi dokuz tane yabancı filmimiz var. Güzel bir e, line-up oluşturduk.
Hı hı.
E, tüm amacımız güvenli ve sağlıklı misafirlerimizi ağırlamak.
İzleyicilere bir mesajınız var mı?
E, ben evdeki kadar e, temiz bir ortama geleceklerini söylemek istiyorum. İnanılmaz önlemler aldık. Çok ciddi para harcadık bu iş için. Mesela havalandırma sistemi, mesela herkesin e, aklında olan soru. Havalandırma sistemlerimiz yüzde yüz doğal hava sirkülasyonu sağlıyor. Bunlar için artı yatırımlar yaptık. E, ve e, hem soğutarak havayı veriyoruz, misafirlerimiz rahat etsin çünkü yaz aylarındayız. E, onun haricinde de hiçbir yerde vantilatör ya da farklı bir klima sistemi olmayacak bu düzende olmayan e, ve her yerde de tüm hijyen e, ihtiyaçlarını bulabilecekler. Güvenle gelebilirler.
Teşekkür.